Güneş enerjisi yeryüzünün en temiz yenilenebilir enerji kaynağı. Güneş santralleri artık suyla buluşup enerji üretiyor.
Denizin üzerine kurulmuş bu santralde güneş enerjisinden elektrik üretiliyor.
Türkiye'nin ilk yerli ve milli üretim yüzen güneş panelleri Tuzla Marina'ya kuruldu.
Bu panelleri kullandığımız zaman hiçbir toprak parçasını kullanmadığımız için toprak arazilerimiz daha tarım amaçlı, sanayi amaçlı farklı şekillerde de kullanılabiliyor. Suyun üstünde olmasından dolayı doğal soğumayla beraber ekstra enerji üretiyor. Normal panel sistemlerine göre daha yüksek performanslı çalışıyor. Bu sistemi dünyada üreten Fransa ve Çin'den sonra üçüncü ülkeyiz aslında. Tamamen yerli imalat, yerli tasarımımız. Bir örnek vermek gerekirse ülkemizin iç sularında birçok büyük su havzalarımız var. Örneğin sadece Elazığ'da, Malatya'da bulunan Keban Havzası'na tamamen güneş panelleri yapılmasında Türkiye'nin enerji ihtiyacının yarıya yakın kısmını karşılar bir potansiyelimiz var. O sebeple yüzen güneş panelleri sistemlerini geliştirdik.